Katılalım ve eğlenelim. Kinu'nun teknoloji dünya.
Bip bup klik klak, kıvılcımlar havada. Bir şey kaybolmuş, ah nerede acaba? Ormandan vadiye kadar aşığı Kinu görevde. Haydi haydi haydi. Kinu uzun boylu ve parlak zürafa. Sabah akşam tamir eder her aleti daima. Bulutları kodlar, teller şarkı söyler. Teknolojinin kralı, herkes sever. Robotlar dans eder, devreler parlar. Yapay zeka çizer her satır her karar. Gülümsemesiyle araçları elinde. Kinu'nun maceraları tatlı neşesinde. Ah Kinu, Kinu süper teknoloji yıldızı. Kurduğu hayaller ulaşır yıldızlara. Sinyal kayboldu mu? Korkma sakın. Kinu'nun çözümü her zaman yakın. Tıkla, kodla, oyna ve gül. Kinu kurtarır günü hep bu yol. Bugün robot bir arkadaş yapıyor. Şarkı söyleyen, zıplayan, oynayan bir dost oluyor. Birlikte kod yazar, neşeyle dolar, neon sarmaşıklar ve ay ışığı parlar. Laptoplarını açar, yazmaya başlar. Kinu'nun kodlama okulu başlar. Maymunlar alkışlar, papağanlar bağırır. Her uygulamada herkes kod öğrenir. Blip, zap, ışık söndü, sinyal gitti diye bağırdı zebralar hemen. Ama Kinu gülerek dedi ki, takımım düşünün, birlikte olursak yapamayacağımız hiçbir şey yok bunun. Asmalarla ve kumla anten yaptı, biraz mantık, biraz güç kattı. Boom! Sinyal parladı yeniden. Ah Kinu, Kinu süper teknoloji yıldızı. Yakın uzak her yerde çözer gizemi. Yapay zeka döner, dişliler çalışır. Her sorun zaferle sonuçlanır. Tıkla, kodla, oyna ve gül. Kinu kurtarır günü hep bu yol. Artık orman mutlu bir şarkı söyler. Tekno ışıklar ay altında parlar. Kinu dinlenir, kulaklık kulağında, hayal eder parlak cihazlar rüyasında. Eğer Wi-Fi'in kaybolursa bir gün Kinu'yu çağır, gelir hemen o an. Koca bir zihin, nazik bir kalp, hiçbir teknik bilmece onu durduramaz. Kop, bup, klik, klak, yaşasın yaşasın. Kinu zürafa günü kurtardı. Harikasın.
Beğen, paylaş ve abone ol, gecikme. Kinu ile eğlence sadece bir tık uzaklıkta.
Teknoloji maceraları hiç bitmesin. Kinu senin teknisyenin, her zaman arkadaşın.